A101 marketlerde 8 Ekim 2021 tarihine kadar geçerli haftanın yıldızları indirimlerine birlikte bakalım. Temel gıda ve temizlik ürünleri var. Milkten tuzlu tereyağı 950 gramlık plastik kovasında tuzlu bir tereyağı 48,95, %80 süt yağı varmış. Bunlar 2-8 Ekim tarihleri arasında geçerli. 8 Ekim son gün. Yöremce yaprak kırmızı mercimek 2,5 kiloluk ambalajında 26,95'te yine bunun fiyatı. A101 aktüel ürünlerinde Doktor Oetker'in şekerli vanilin 20'li poşeti ekonomik şekilde 5,45, herhalde birçoğunuzun standart ihtiyaçları arasında. Bir diğer ürün tabi Doktor Oetker'den hamur kabartma tozu. Bu da yine 20'li paketi 5,45'te bunun fiyatı. İsterseniz ikisini set halinde alabilirsiniz. Mark çamaşır makinesi temizleyicisi 250 mililitrelik 6 farklı etkisi var. 8,95'e alabilirsiniz. Çamaşır makinesi çünkü bir süre çok fazla hani kullanılıyor. Bir koku yapıyor içerisinde. İşte bu kokuyu ortadan kaldırıyor. Yeni gelenlere hoş geldiniz diyelim. Gelir gelmez beğen butonuna basmayı da adet haline getiriyoruz artık. Çok teşekkürler desteğiniz için. Bingo Soft yumuşatıcı 5 litrelik bidonunda yaklaşık 50 yıkama yapabiliyorsunuz. 22,90 arkadaşlar Bingo Soft. 8 Ekim'e kadar geçerli haftanın yıldızları indirimlerinde Clean and Fun mikrofiber temizlik bezi seti üçlü şekilde 8,50, 30-30 santim %100 mikrofiber, çizmiyor bu arada. Calgon'dan toz kireç önleyici 500 gramlık, ikisi bir arada hem makineyi koruyor hem de temiz tutuyor. 11,95'te Calgon tozun fiyatı. Domestos'tan köpük serisi var. Hijyenik köpük. Bir banyo kullanımı için olan var. Lavabo, duşakabin ve fayanslar için. Bir de arkadaşlar mutfak için kullanılan var. O da zorlu yağları çözüyor. Ocak, davlumbaz ve fayanslar için. Her biri 450 ml ve 13,95'te fiyatı var. Activex'in antibakteriyel sıvı sabunu 500 ml artı 200 ml, toplam daha böyle ekonomik 700 mililitrelik sıvı sabun 12,95. Bakıyoruz başka neler var arkadaşlar. Dalan'dan banyo sabunu çeşitleri var. Dörtlü paketi Sultan Hamamı, bir tanesi saf sabun zeytinyağlı, diğeri de herhalde orkideli, böyle farklı bir çiçek kokulu olması lazım. 4 kalıp sabun 8,95. Mistral'den 12'li tuvalet kağıdı var. 12 rulo 19,90.
Şahin'den dana evlik sucuk. Bu da arkadaşlar 400 gramlık 36,50. Hanımdan biliyorsunuz A101 mağazalarının hazır tatlı tedarikçilerinden Hanımdan markası. Aslında ilginç de bir marka değil mi? Hani Hanımdan hazır tatlı 200 gram 3,25 değil mi? Gerçekten hanımefendilerin ellerine sağlık diyelim. Bizler de Hanımdan bayağı bir tatlı yiyoruz. Şimdi bakalım arkadaşlar, poşetli bütün piliç kilogram fiyatı 15,25, tartılıyor çünkü o poşetli şekilde. Aptamil Devam Sütü çeşitleri 250 gramlık, bunların tabi numarası var. İşte bir 6-9 ay, bir 9-12 ay, bir de bir yaş ve üstü olmak üzere her bir kutu 39,95 ufaklıklar için. 30'lu yumurta var, orta boy. Bunların markaları değişebiliyor arkadaşlar. Yumurtanın işte mesela Ege'ye farklı bir marka, Karadeniz'e farklı, Güneydoğu Anadolu'ya farklı, değişiyor yöresel olarak. 23,90 30'lu yumurta. Piliç kanat kilosu 24,95 kilogram olarak satılıyor. Şimdi bunlar da 2-15 Ekim tarihleri arasında geçerli. 15 Ekim'e kadar geçerli. Çokça Tarladan serisi salça çeşitleri var. Acı biber salçası ve tatlı biber salçası her biri 1,5 kilogram 21,95 her biri cam kavanozun fiyatı. Kaşıkla markasından dana etli Kayseri mantısı 500 gramlık el değmeden üretilen bir ürün 11,95 yarım kilosu. Berona makarna çeşitleri var. Kalem makarna, burgu makarna, spagetti gibi 500 gramı 3,25 standart makarna gramajı. Çokça köz biber 680 gram. Bunun gerçekten salatası falan çok güzel oluyor patlıcanla beraber. 7,45 arkadaşlar közlenmiş biber. Bir de çokça köz patlıcan var. 510 gramlık cam kavanozunda. Bu da yine 5,95, dediğim gibi limonlu, sirkeli salatası harika oluyor. Porçöz pas ve kireç çözücü 1 litre 7,95. Sea Color'dan saç boyası çeşitleri, bu markayı A101 mağazalarında görüyoruz herhalde. Genelde başka yerde görmedim. 9,90 değerli dostlar, ağırlıklı olarak açık tonlar var renk olarak. Labelle hijyenik pet 7'li gece kullanım için 3,40. Yine aynı markanın normal kullanım için 10'lu paketi var pet. Bu da yine 3,40 fiyatı. Piliç ciğer var 1 kilogram Banvit ama farklı markalar yine bulabilirsiniz. Farklı bölgelerde 10,75 piliç ciğerin kilosu. Pakmaya aktif hamur mayası 100 gramlık, gluten içermiyormuş arkadaşlar. Çölyak hastası olan takipçilerimize duyurulur. Glutensiz gıdalardan 3,90 aktif hamur mayası. Spon büzgülü çöp torbası kokulu, çilek kokulu, limon kokulu filan değişiyor. 15'li büzgülü çöp torbası 6,75.
Evet, Spon büyük boy çöp torbası var. 20'li şekilde 65'e 80 santim, 4.95'te yine bunun fiyatı. Sensodyne hassas beyazlık serisi diş macunu 75 mililitrelik 19.95. Çerezya işlenmiş yer fıstığı 150 gramlık ambalajında 5.45'te bunun fiyatı. Evet, sonra devam ediyoruz arkadaşlar. X-Roll karamelli sütlü bar çikolata 250 gramlık. Küçük küçük böyle aynı hani Albeni var diye Ülker, ona benziyor. 5.45 küçük çikolatacıklar. Çerezya Dakota ay çekirdeği çeşitleri ister tuzlu ister tuzsuz 5.95 her bir paketin fiyatı. Bref Power Active Closet Bloğu 10 TL ve üzeri alışverişlerde dörtlü, bakın dörtlü paket fiyatı 15.95'e geliyor. Ve 10 TL ve üzeri alışverişlerde yine Danone'nin sütü 12'li kutu paketi kakaolu süt. Bunun da arkadaşlar 12 tanesinin fiyatı 15.95. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Herhalde bir hafta kadar sonra sesim tam net olarak düzelmiş olacak. Güzel dilekleriniz, dualarınız için sağ olun. Görüşmek üzere.